Merhaba arkadaşlar. Bugün pirinç pilavı yapıyoruz. Sıvı yağımızı ekledik göz kararı ve tereyağı koydum. Tereyağı daha güzel renk vermesi için. Şimdi tereyağımızın erimesini bekliyoruz. Tereyağımızı erittik ve birazcık da kızardı. Şimdi 2 avuç dolusu şehriyemizi atıyoruz. Biz şehriyeyi pilavda fazla sevdiğimiz için ben biraz da fazla koydum. Şimdi şehriyemizin kavrulmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi şehriyemizi kavurduk ve rengini aldım. Şimdi pirincimizi ekliyoruz. Ben 3 su bardağı pirinç yaptım. Pirincimizi yıkadık ve şu an ilave ediyorum. Şimdi pirincimizi kavuruyoruz. Arkadaşlar pilavımın tane tane ve beyaz olması için şöyle bir tutam kadar şeker, toz şeker atıyorum ve 2-3 tane limon damlası sıkıyorum. Şimdi pirincimizin pembeleşmesini bekliyoruz ve tuzunu ilave ediyorum. Şimdi pirincimiz kavruldu ve suyumuzu ilave ediyoruz. Normalde ölçülü yapılıyor ama ben ölçülü yapmıyorum. Göz kararı yapıyorum. Ölçülü yapacak olanlara da şu şekilde söyleyebilirim. 1,5 su bardağı pirince 3 su bardağı su ilave edebilirler. Ben sadece hani böyle pirinci biraz yukarıya çıkması için, yani suyun biraz daha pirincin yukarıya çıkması yeterli geliyor bana. Şu şekilde ve suyumuzu ilave ettim. Şimdi pilavımızın olmasını beklerken kapatıyorum ve kısık ateşte pilavın olmasını bekliyorum. Arkadaşlar pilavımız hazır. Sunumunuzu yapıp afiyetle yiyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun.